Kütahya'ya gidiyoruz. Kütahya Simav'a. Simav'da ilk tanıtım filmimizi çekeceğiz. Eynal kaplıcalarının. Orada suyun kaynamalarını çekeceğiz. Hamama gireceğiz, havuza gireceğiz. Sonra buhar patlatacağız.
Gayzer.
Gayzer. <laughs> Başka ne yapacağız? Sen söyle.
Bilmiyorum, bakalım kızımıza bakalım.
Hızımız %90 arası gidip geldiği için <laughs> iniyor kalkıyor. <laughs> Yani jetleme nitro var bu arabada. Ondan. Selamlar. Selamlar olsun. Nitro'ya takalım ve gidelim. <laughs> Buradan Can'a selamlar.
Canım.
<laughs> Buradan dişli lastiğe, neydi lan, dişli teker mi?
Dişli lastik değil mi? Dişli olmuş.
Evet, dişli lastiğe selamlar buradan. Bizim şeyin adı da Nitroma yol ver. Yeter gari. Yeter. Yeter çocuk.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Shake it, shake it, girl. Just a little bit. Little bit, little bit, wiggle, wiggle. Shake what your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble bathe you. What they do, taste my raindrops, cable. Now what you will and what you want and what you may do. Completely separated till I deeply penetrate it, then I
Porselenin memleketi Kütahya'ya geldik. Porselen de değil mi?
Aynen.
take it out and wipe it off.
Seramik mi?
Seramik demek daha doğru aynen.
Seramik.
Everywhere I've been, can you
<laughs> En son uyandı.
Daha 2 saat yolumuz var ama Simav'a gideceğiz. Simav'a 150 kilometre var. Halil İbrahim daha bir saat daha uyur. Bize iyi yolculuklar.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, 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 wiggle. Shake it, shake it, girl. Just a little bit, little bit,
Kaç saat oldu yola çıkalı? Anlat bari.
Saat 5.45'te benzinlikteydik ama oradan bir Kadıköy'e gittik. Kadıköy'den 6'da de.
6'da çıktık.
Aynen. 6'da Kadıköy'den çıktık. Ondan sonra Üsküdar üzerinden <laughs> hemen bağlandık.
Geri döndük bir daha Ümraniye'ye.
<laughs> Yani en iyi yol bildiğin yoldur mantığından yola çıkarak. Şu anda saatimiz 10.51. Kütahya'yı geçtik. 10.51'de Kütahya'yı geçtik. Yani ne oldu? 4 saat 51 dakikada Kütahya'yı aşmış olduk. Şu anda Uşak yolundayız. Bir yerden Gediz'den Simav'a döneceğiz. Öyle işte.
Falan filan.
Falanlar filanlar gördüğünüz gibi.
Bir anda 60, bir anda 80 yapabilen arabamızla şu an 20'ye düştük.
<laughs>
İşte bu nitro farkı.
0-100 kilometreyi galiba bu çok biz salisede görüyor galiba.
Şey neydi bizim programın? Nitroma yol ver.
Nitroma yol ver. <laughs>
Watch me, Coca-Cola, Coca-Cola.
Evet, Halil İbrahim'i bu sefer uyuyorken yakalayamadım.
Yo, Jason. Say something to her.
Kolay gelsin.
Abi ben Saffet. Saffet abi.
How'd you fit all that in them jeans?
Buradan dişli lastiğe selam olsun. Nitroma yol ver. Jenerik müziği de aragazı da verelim.
Ver aragazı.
Duyulmuyor tabii ama olsun. Aragazı da. <laughs> Watch me, Coca-Cola, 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 iç. Wow.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Müzik ofistanbul. Müzik of İstanbul. Makam da belli değil. <laughs> Ne söyledim?
Yeni makam buldun. Bir kese altın vereceğim sana.
Ne yapacaksın?
Bir kese altın vereceğim. Yeni makam buldun.
Kes abi. Evet.
Nasıl yakıyor ya bu? İyi, yani az yakıyor mu?
Çok az yakıyor. Bir depoyla dünyayı turlarsın. Güvenirim canavarına. Şimdi traktöre bindireceğiz.
Nasıl çok yakıyor mu araba?
<laughs> Yok, hiç yakmıyor. Ne kadar yakıyor diye soruyorsun.
<laughs> Nasıl çok yakıyor mu araba?
<laughs> Hiç yakmıyor.
Ne kadar yakıyor?
Hiç. <laughs>
<laughs> Salak gerizekalı.
Çok yakıyor mu araba?
Hiç yakmıyor. Su. Su gibi.
Ne kadar mesela?
Vallahi bir depo aldım. Şimdi İstanbul'dan Kütahya'ya geldim. Bir çizgi indi. Neredeyse dünyayı turlayacağız. Güvenirim canavarıma. <laughs> Affetmez. Canavar. Güvenirim. Canavarım. Buradan Kerem Kaya'ya selam olsun. Emre Kaya'ya da Dandalk'a da selam olsun. Dişli Lastiğe selamlar. Nitroma yol ver programıyla sana rakip olarak geliyoruz. Kork bizden. Dişli lastik. Simav'dayız arkadaşlar. Şimdi boşuna konuşuyorum ama.
Söyle şimdi sağ söyle.
Şimdi şehir merkezine girince oranın güzelliklerini de size aktaracağız.
Now make it clap. Now make it clap.
Ne buydu lan o?
Evet.
Evet, bu sefer nereye gidiyoruz? Ne şelalesi?
Martı.
Oraya gidiyoruz.
Ha buradan hiç ayrılmıyor yolda.
Bu yoldan hiç ayrılmayan mı? Tamam.
He, hadi bakalım güle güle.
Hadi eyvallah.
Hey, yo, Jason. Oh, yeah. Say something to her. Holla at her.
I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Diye çekiyor.
Buradan dişli lastiğe selam olsun. Dağ tepe geziyoruz. Her şey senin için.
Dayı bu Martlı'ya nereden gidebiliriz? Martlı'ya. Yaylaya.
Buradan gittin ya orada.
Hangisi daha yakındır burada?
Buradan burası yakın olması lazım.
Burası mı? Direkt buradan gidiyoruz değil mi?
Savcılara giriyorsun derken orada savcıların girişinden döneceğiniz
He, direkt gideceğiz.
yol çoğalıyor da yolu kestiniz.
He.
Wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it.
Dişli lastik. Senin gidemediğin dağa taşa biz arabayla çıkıyoruz. Yazıklar olsun sana. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Mart.
Martlı'ya, dağın tepesindeki şelaleye. Yazıklar olsun sana dişli lastik. Görüşürüz.
Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, alley-oop that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life.
Evet, buradan dişli lastiğe selam olsun. Senin çıkamadığın yerlere biz çıktık. Burası Martlı, dağın tepesi ve dağın tepesindeki göle geldik.
1700 metre
1700 metredeyiz ve şu gördüğün Renault'ya geldik. Dişli lastik, yazıklar olsun. Bu işler havayla civayla olmadığını sen de anlayacaksın. <laughs> Hadi bakalım. İzlemeye devam et dişli lastik. Ne zor şartlarda çalıştığını görün Halil İbrahim'in.
Evet.
<laughs>
Şu an altımız göçebilir.
Harbiden ha, göçersek sıçarız. Burası eski bir ev.
Korkuyor.
Tam korku filmlik. Emre, duy sesimi. İkinci korku <laughs> filmini gel burada çek. <laughs> Emre Kaya, sana sesleniyorum. <laughs> İkinci korku filmini tam burada çekebilirsin.
Sana.
Bak. Çok güzel. Tam senlik. İblisin oğlu 1500. Nereye gidiyorsun?
Çövdürmeye.
Ne yapmaya? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Pişer.
Fişar.
Çövdürmek. Ne denir başka? <laughs>
Evet, şimdi Martlı Şelalesi'ni bulabilirsek oraya gideceğiz. Halil İbrahim, ne diyorsun?
Aynen. Durum iyi. Şu an hava biraz kapanıyor ama idare edeceğiz. Yeterli ışığımız var şu an.
Şu ağaçtan bir şey çıkar mı?
O
<laughs> Onun da kafa başka yerde.
Güzel ıstaka çıkar buradan.
<laughs> Kürdan olur ondan, kürdan.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Domuzu kaçırdık ya.
Yaban domuzu. Dişli lastik. Sana söylüyorum. Yaban domuzunu kaçırdık biraz önce.
Kafayı sokarsa sıkar. Gel oğlum gel. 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 Böyle derler ya.
Misbehave you. I just wanna
Dişli lastik.
hey, boo. Now what you want and what you may do, completely separated.
Sana rakip. Şey neydi?
Penetrated, then I take it out and wipe it off.
Nitroma yol ver. Yeni projemiz.
Turn around.
Ha bak sakat ayağa sakat. Şey tiplere bak. Müzik açtı ya.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol. <laughs>
Dişli lastik. Hepsi senin için.
Hot damn it, woo. Your booty like two planets, woo. Go ahead and go ham sandwich.
Dişli lastiğe bence selam söyle.
Dişli lastik sana selam olsun. Yemeğimizi yedik. Şimdi odamıza gidiyoruz. Birazdan hamama gideceğiz. Sırf senin için hamama gidip orada keseleneceğiz ve keselenirken de Mertcan'a klarnet çaldıracağım. Dişli lastiğe selam olsun.
Hey, yo, Jason.
Oh yeah, oh yeah.
Say something to her. Holla at her.
<laughs> I got one question. How'd you fit all that in them jeans? <laughs> You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Buradan dişli lastiğe yine selam olsun. Simav'ın içinde çekim yapıyoruz şu an. Dağlardayız, bayırlardayız. Dişli lastik. Seni de bekliyoruz. Söyle, ne söylemek istiyorsun?
Söyle de göndereyim.
İmam içinde semerci.
Tamam. Yeter.
Know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Güvenirim canavarıma. 1880 metre yukarı çıkar. Yine de benzini bitmez. Dişli lastik.
Cadillac, Cadillac, pop that trunk.
Bunlar hep sana.
Let's take a shot, alley you that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo.
Ferrari ile kapışır.
Go ahead and go ham sandwich.
Balata yakar.
Woo. Boy, I can't stand it.
Jilet atar.
'Cause you know what to do with that big fat butt.
Kezzap döker.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Jilet atar.
Shake it, shake it, girl. Just a little bit. Little, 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 wiggle, wiggle. Shake what your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble babe you. What they do, taste my raindrops, cable. Now what you will and what you want and what you may do. Completely separated till I deeply penetrate it. Then I take it out and wipe it off. Eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated.
Diyorlar mı?
Everywhere I been, can you wiggle, wiggle for the D-O-double-G again?
Kaç bin metredeyiz abi? Kaç bin metredeyiz?
Burası az.
Burası azmış ama olsun, yine de çıktık. Yine de dağlara çıktık. Hem de şu gördüğünüz arabayla çıkıyoruz her yere. Bildiğiniz 1.5 dizel araba.
Renault'dan sana ödül gelecek ha.
De vallahi Renault'un, <laughs> benim kadar Renault'un reklamını kimse yapmaz.
Viral reklam.
Viral reklam. Dağ taş demez, tepe bilmem ne yardırır. Canavar. Dişli lastiğe selam olsun. Dişli lastik.
Now make it clap. Make it clap. Now make it clap, clap, clap. Damn, baby, you got a bright future ahead of you.
Şu an artık yeryüzüne indik. Dağdan yeryüzüne indik. Eynal'a gidiyoruz. Eynal'dan da Mertcan'ın babasını alıp Gölcük'e gideceğiz. Gölcük'ten de neydi lan? Time neydi?
Time lapse.
Time lapse alacağız.
Wow.
Böyle.
Wow.
Evet. Şimdi de Gölcük'e gidiyoruz.
Evet, Gölcük'te gün batımını çekeceğiz. Havamız şu anda güzel.
Poşet gelecek diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Bulutlarımız var. Bulutları kızıllaştıracağız.
Değil mi?
Kaldırada soktuktan sonra muhteşem görüntüler elde edeceğiz.
Dişli lastik.
Dişli lastiğe buradan selamlar.
Hepsi senin için. Hepsi senin için.
Evet, Nitroma yol aç.
Emre Kaya'ya da selamlar olsun buradan.
Yeah.
<laughs> Time lapse yapacak.
Ben niye yapıyorum? Ben yapmıyorum ki. Halil İbrahim yapıyor.
Mert, Can.
Aynen gel burada. Yavaş yavaş üflesene ayı.
Çekimlerimiz bitti. Demek istediklerinizi söyleyin. İlk önce ben söyleyeyim. Buradan dişli lastiğe selam olsun.
<laughs>
Emre Kaya'ya selam olsun diyor.
Halil bu Emre Kaya'ya selam.
Ben bir şey demiyorum.
Mertcan her zamanki gibi kameraya hiçbir şey demiyor Mertcan.
Ben sadeyim. Yok, ben söyleyecek bir şeyim yok benim. Evet.
O
Kitlendim. Kamerayı görünce kitlendim.
dişli lastik.
Dişli lastik sana selam olsun Kütahya Simav'dan. Gelmedin, görmedin buraları. Ayıp ettin kardeşim.
Vay ben gelmedim etmedim.
Vallahi bir motor nasıl götüreceğim orayı, motoru falan filan
Dağlara çıktık.
Bir motor bilmem ne getiremem abi bilmem ne.
böyle. Ben. Allah'ım ya.
Biz Renault ile çıktık, Clio ile be. 1.5 motorla be.
Abi be. Hiç.
2000
Balataları yaka yaka yardıra yardıra.
Güvenirim canavarıma.
Güvenirim canavarıma.
jiletleriz.
Jilet atar.
Kezzap döker.
Kezzap döker. Jilet atar. İbo senin yapamadığın bak 3 boyutlu hareketleri ben bununla yapıyorum bak. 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 Bak İbo. Yine dağların tepelerinde bir nitroma yol ver bölümü. Bu sefer canavarımı almadım.
Buraya kadar çıkmışken Simav çekmedik. İşe bak ya.
Canavarsız gidiyoruz ama olsun.
İleriden çok aldık ya Simav görüntüsünü.
Öyle mi?
Çok fazla.
Nitroma yol ver.
Dağları, tepeleri, engelleri aştılar. Onlar dağların efendileriydi. Onlar Simav'ın çocuklarıydı.
Ne oluyor lan?
Nitroma yol ver.
Amaçları Nitroma yol ver.
Şu dağlardan geldik.
Şu dağlardan geldiler.
Şuraya geldik.
O dağlar onların kuvvetleriydi.
Burada tepeden ovayı gören bir açı var.
Tamam.
Vehbi Can Uyaroğlu.
Çekmek ister misiniz bilmiyorum.
Biraz daha aşağıya.
Evet, Nitroma yol verdi. Bir kaplumbağa ile karşılaştık. Kerem Kaya, acaba bunun sahibi var mıdır? Yürü lan. Go go go.
Oğlum bu. Lan rahmetli.
Sağ daha sağ, öldürme dur.
Ahmet Hasan'ı da.
Sağ.
Lan aferin be.
Şu açı iyi mi?
Çak abi.
Tamam mı?
Tamam.
Bas. <laughs> Evet, Simav'da Halil İbo'yla Langırt turnuvasına hazır mısınız? Nitroma yol ver.
Herkes konuşur, Halil İbo yapar, gömer, acımaz.
Nitroma yol açtı.
Nitroma yol aç. Eski.
Top nerede lan? Hazır mısın? Nitroma yol ver. O. Oyu. Lan. Hayda. Vay hayvana bak lan. Yes be. Yes be ve gol be. Evet. Çekimlerimiz bitti. Son günümüz, son sabahımız. Kahvaltı yapacağız ve gideceğiz.
Aynen. Güzel bir kahvaltı hak ettik bence.
Ya sen?
Bence de güzel bir kahvaltı hak ettik.
O zaman 1 2 3 deyip jigibugule. 1 2 3 deyip jigibugule diyoruz. 1 2 3 jigibugule.
Jigibugule. Jigibugule.
Yani okunduğu gibi yazılmadığını falan öğrendim yani. Yani yazıldığı gibi okunmadığını.
He.
Mesela gösteriyorum yazıyoruz ya biz.
Evet.
Onu göstereceğim diye okuyacağız aslında. Hani konuşurken göstereceğim.
He, tabii ki. Evet.
O tarzda şeyler var işte. Hani Hacettepe mi, Hacettepe mi? Aslında Hacettepe'ymiş.
Buradan dişli lastik Can Kaya ve Emre Kaya'ya selam olsun. Kesin gelin buraya. Kaçırmayın.
Ama yani evini yaptı bak aşağıya güzel bunları yer tesisleştirdi falan.
Güzel canım.
Yani buraya yatırım yapmasa bu hale de gelebilir miydi? O da ayrı bir şey.
Kayıtta mıyız abi?
Kayıtta.
Kayıtta mıyız?
Abi kayıttayız.
Sesimiz geliyor mu? Buradan Simav'daki anneme bak. <laughs>
Alo, sesim alıyor mu?
Ah yavrum ah.
Sen de bizi görüyor musun?
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Dönüş yolundayız. İstanbul'a gidiyoruz. Çekimlerimiz bitti. Tanıtım filmi çekimi yaptık. Onun dışında Nitroma Yol Ver diye bir bölümlük YouTube.
Bir bölümlük mü?
Tabii bir bölüm. Ha, Haziran'da bir ikinci bölüm olur mu?
<laughs> Hayır, olur da ondan bayağı bir bölüm çıkar bence.
Ha, ama hep aynı Kütahya'ya gidiyorsun. Hani her bölümde farklı yere gidiyorsun.
He.
Nitroma Yol Ver'i çektik. Alttan Kerimoğlu'nu duyuyorsunuz. Nitroma Yol Ver. Sen niye konuşmuyorsun? Konuşsana.
Evet, bu çekimlerde çok altın gibi bir dost kazandık. Halil İbrahim Sarı. Şu anda çekimimizi yapan arkadaş zaten.
<laughs> Evet.
Kendini de göstersene Halil İbrahim. <laughs>
Herkese selamlar. Güzel bir macerayı sonlandırıyoruz. Yollar bizim. Şoförsen bas gaza. Aşıksan Bursa Can Uyaroğlu.
<laughs>
Arabası şekil. Çok konforlu.
Arabanın 4 günde ağzına sıçtık. <laughs> Dağlarda geze geze bayağı arabada hasar çıktı galiba. Ama olsun. Hani bağladı
Her şey bu yollar için.
Her şey Simav için diyelim o zaman.
Elveda. Gidiyoruz artık.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Evet. Çok az kaldı İstanbul'a dönüşe. Bir mercimek çorbası içelim dedik. Değil mi?
Aynen. Önce güzelce bir dinlemeyi hak ettik bence. Şu an güzel bir tesisteyiz. Çorbamızı yudumlarken dinleneceğiz. Hava biraz yağmurlu. Biraz işimizi ısıtmamız gerekiyor. Şimdilik bu kadar.
Ya sen?
Ya Halil İbrahim'in söylediklerinin üzerine ne desem olmaz. O yüzden ben susuyorum. Susma hakkımı yine kullanıyorum. Bir kez daha.
Halil İbrahim konuşurken bize bok yemek düşer.
Tövbe tövbe.
<laughs> Vehbi Can Uyaroğlu.
<laughs> Yeah.
Boy, baby, I'm baby, my baby, baby, star boy, My baby is star boy.